Dünyanın en zengini ben olacağım. Evet. Çok para, daha çok para. Deniz kadar para. Heh, heh, ne oluyor lan? Heh, ana rüya mı görüyordum la be? Yo, elimde para var. Rüya değilmiş, gerçekmiş. Zenginim la ben. <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz bu arada. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Günaydın hepinize. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Hadi bakayım gidip dükkanı açalım bugün. Şimdi benim telefonum nerede? Burada para var. Bakalım buraya. Burada da para var. Burada da para var. Heh, buldum ya. İki saattir telefonu arıyorum bulmak için. Paradan göremiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle bir aşağı inelim. İnşallah bayan doktor kahvaltı hazırlamıştır. En son işe gidiyorum dedi. Bir baktım iki gün eve gelmedi ya. Tatile gitmiş neyse. Ana biri bana yumurta hazırlamış. Acaba Sakar mı yaptı yoksa bayan doktor mu? Neyse arkadaşlar şunu bir yiyeyim hemen hızlıca. Hmm, ah, doydum vallahi. Neyse hadi hemen dükkana gidelim. Fazla vakit geçirmeyelim. Şöyle kapatayım. Bugün arkadaşlar bu arada çok güzel bir arabayla işe gideceğiz. Sizlere arabamı göstereyim. Rengini özel seçtirdik arkadaşlar. Bakın rengi pembe değil, turuncu değil. Çok tatlı bir renk oldu. Siz de yorumlara yazın rengi nasıl olmuş arabanın. Şöyle hemen arabaya binelim. İçi de mükemmel ya. Şuna bakın arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Tamam. Aman aman aman. Araba güçlü olduğu için bastığım an gaza gidiyor ya. Şu fakirin evine gideyim de belki uyanmamıştır hala. İşe geç kalmasın yazık. Allah'ın fakiri seni.
Hmm, elma, hmm, kömür,
Tamamdır. Arabamızdan inelim şöyle. Bakın arkadaşlar burası fakirin evi.
hmm,
Arabasına bakın ya. <laughs> Bakalım uyuyor mu, içeride mi?
elmaslar,
İçeride uyuyor. Enayiye bak, elmas diye sayıklıyor.
hmm, elmas.
Sen elmas rüyanda görürsün oğlum. <laughs> Durun şunu uyandıralım arkadaşlar. Böyle kapıyı açalım. Yatağını kıralım.
Ne oluyor ya?
Günaydın günaydın.
Ya, ya niye uyandırıyorsun beni ya?
<laughs> Hadi hadi yürü işine git, yoksa fakir kalacaksın.
Ya ben zaten fakirim ya. Neyse tamam ben işe gidiyorum.
Bak ben neyle işe gidiyorum bugün.
Of ya. Beni de götürsene.
He, seni bugün işe bırakayım mı?
He bırak. Zaten yanında çalışıyorum. E hemen yanında yani.
Gel gel hadi bırakayım.
Oy arabanın içine bak çok güzel.
Hadi in aşağı.
Niye?
Bırak demedim mi oğlum, in lan aşağı. Ağzını burnunu kırarım senin ha.
Ya niye benimle dalga geçiyorsun ya? Bekle sen göreceksin gününü bekle.
Allah'ın fakiri seni. Çalış sen de araba al. <laughs> Neyse arkadaşlar yavaş yavaş işe doğru gidelim biz de.
Hı.
Böyle arkama da bakayım da ineği falan vurmayalım. Hadi bakalım, inşallah dükkanda müşteri yoktur arkadaşlar. Çok paramız var zaten. Allah, kaza yapacağım galiba. Hayır hayır, ne oluyor? Aa! Ulan fakir, gözün kaldı arabada. Kaza yaptım, patladı araba. Şunu şöyle koyayım da hasarımız pek fazla değil. İki tane aa, elmas bloğumuz gitmiş. Basit, hemen yerine koyarız arkadaşlar.
Ya bu gitmiyor ya.
Oo.
Of ya.
Daha yeni geliyor iş arkadaşlar. <laughs> Allah'ın fakiri.
Ya niye dalga geçiyorsun ya?
bir, iki, üç, altı, dokuz, on iki, on sekiz tane müşteri kapıda bekliyor.
Ana.
Oo, müşteriler gelmiş gelmiş. Hemen şöyle yukarı kata çıkalım, bir de yukarı kata bakalım. Oo, kolay gelsin. Hepinize şimdiden hayırlı olsun.
Ana teşekkürler.
Bakın şurada taze armutlarımız da var.
Tamamdır, alacağım az sonra.
Şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Aşağıdaki müşteriyle de konuşalım. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ne istiyordunuz acaba?
Hoş bulduk. Bana bir tane altın elma ver.
Altın elma hemen vereyim. Ücretini nasıl ödeyeceksiniz?
E, ben sana İ B A N'dan geçeceğim.
Tamam, bana I B A N numarasından gönderebilirsin. Şöyle koyalım şunu da. Afiyet olsun kardeşim. Ben şöyle dışarı çıkayım da biraz rahatlayayım arkadaşlar.
Teşekkürler.
Kaç müşteri var şöyle ya. Dükkana bakın, durmuyor vallahi yerinde. Ana fakire bakın, dört tane müşterisi var. Bakın şimdi.
Ya abi bir tane suyum kaldı. Ben sana bir tane suyu verirsem ben zarara gireceğim bak. Ama ben seni kırmayacağım, vereceğim, tamam mı?
Aynen, tamamdır, ver.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın, yaptığı şeye bakın. Neyse hemen müşterilerini kaçıralım.
Tamam veriyorum.
Gel vatandaş gel, yüzde yirmi kampanya yaptık gel.
Ya ne yapıyorsun ya? Git git kendi dükkana git. Benimkini bırak ya.
Ya senin dükkanında ne yapacağım? Şuna bak, dört tane müşterim var zaten. <laughs>
Ben daha zengin olacağım. Burayı ben kıracağım. Buraya daha lüksünü dikeceğim. Sen gör.
Sen burayı kırma değil var ya, burayı kıracak kazmayı bile bulamazsın. <laughs>
Ee, bak sinirleniyorum ha.
Küçük enişte sen, hadi kolay gelsin, kolay gelsin. Aa dur dur, şunu al da sadaka olsun.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs>
Ya dalga niye geçiyorsun? Al ya, paran sende kalsın.
Ver ver, kalmasın zaten. Şöyle gideyim de biraz masama oturayım arkadaşlar.
E, anlam ki.
Oh be, vallahi zengin olmak çok güzel arkadaşlar. Yan gelip yatıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. <laughs> Sen niye hala bekliyorsun la?
Ya gideceğim az sonra ya. Sana da kardeşim ya.
Altın elmayı da almamışsın. Hadi yürü git la, bir sürü müşteri bekliyor kapıda.
Ana tamam gidiyorum.
Allah'ım manyak mıdır nedir? Ben şu ofiste oturmayacağım, gidip biraz gezeceğim. Vallahi bıktım bu müşterilerden ya. Zaten paramız hayvani şekilde fazla arkadaşlar. Şöyle bir eve gideyim de birazcık kestireyim. Daha sonra gelip bakarım dükkana. Of ya, ne güzel uyumuşum vallahi arkadaşlar. Şu dükkana gidelim de bakalım fakir ne yapmış. Ama arabamız patladığı için farklı bir araba alacağız. Olsun, paramız var zaten. Daha şunu mu alsam ya? Bu uçuyordu vallahi. Durun bakayım, bunu alalım arkadaşlar. Şöyle kucağıma alayım. Garajdan dışarı çıkarayım. Şöyle şunu da koyalım. Ve uçmaya başlayalım. Bakın arkadaşlar, artık uçabiliyorum. Zengin olmak böyle bir şey işte. Havalan yavrum, havalan. Aferin, beni şimdi dükkanıma götür. <laughs> Köyün en zengin olmak çok güzel ya.
Gel vatandaş gel. Gel dükkanıma gel.
Ne oluyor? Ne olmuş lan buraya? Oğlum iki saat uyudum sadece. Allah, şuna bak, bütün müşteriler.
Gel vatandaş gel. Allah bir sürü kalabalık var.
Ana. Ne oluyor lan? Kesin burada bir iş dönüyor. Hemen aşağı inmem lazım. Ne oldu lan burada fakir böyle?
Hey, pis fakir geldi. <laughs> Fakir.
Fakir mi? Seni param mı döverim yemin ediyorum ha.
Arada mı? Bak bakalım benim dükkanıma, bir de seninkine bak.
Bu kadar zengin olmak neymiş? Göstereceğim diyecektim. Hiç müşteri kalmamış gerçekten dükkanda. Buraya bakayım. Burada da hiç müşteri. Aa, iki tane var. Neyse bunları da kaçırmayayım. Şu havalandırmaya açalım bari. Aşağı inelim şöyle. Ulan fakir. Bu işin içinde bir iş var ama hadi hayırlısı bakalım. Şu kapıyı da örteyim.
Oh paracıklar. Oh.
Sen bu parayı nereden buldun?
<laughs>
Bak doğru söyle fakir. Vallahi polise giderim ha.
Vallahi istediğin yere git. Ben kendi emeklerimle geldim buraya kadar. Sen iki saat uyudun. Bütün mahmutlar ilgilenmeni istediler. Gelmediler. Sonra hepsi bana yüklendiler. Görmüyor musun?
Bu kadar kısa sürede nasıl zengin olabildi ya? Ulan bu işin içinden sakar çıkarsa var ya, onu da bu sefer mahvedeceğim.
<laughs>
Şuna bakın arkadaşlar ya. Bu yoksulun tekiydi ya. Sen fakirsin, zengin olamazsın asla.
Hayır ben zenginim. Al bakayım şu paracıkları. Oh.
Şuna bakın, bir de para saçıyor.
<laughs>
Şu arabalara bak. Minik minik araba almışsın kendine. Benim arabam zaten senin dükkanın kadardı.
E hadi araban nerede?
Benim arabam yok ama artık uçacak bir şeyim var. Görüşürüz, kendine iyi bak. Bu dükkan da burada kalsın.
Ee, bende de iki tane araba var. Dükkan burada mı kalsın? Dükkanı yıktıracağım, sen gör.
Yıktır yıktır bakalım. Bir dahaki gelişimde görüşeceğiz seninle.
Ee görüşürüz anca.
Allah'ın fakiri seni. Bütün Moralim yerle bir oldu ya. Ben gidip şu bankaya biraz para alayım arkadaşlar. Neyse, umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zengin fakir serisi devam etsin istiyorsanız da mutlaka videoyu beğenin arkadaşlar. Şöyle bankaya gidelim. Bu arada ekrana iki tane video çıktı. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben hemen şu bankaya gideyim, para çekeyim. Bu çocuk benden zengin olamaz ya. Hayır ya. Ya müşteriler ağzıma sıçacak valla. Şöyle aşağı ineyim. Şu arabayı da şöyle götüreyim. Görmesinler benim geldiğimi. Bence gördüler ama.
Hop tamamdır. Bitirdim abi senin arabanı valla. Arabam bitti. Hemen şu arabayı da kapatalım.
Şöyle Sakar'ın yanına gideyim de. Oo, günaydın Sakar, kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Arabayı bitirdim ben de ya.
Ya Sakar, benim dükkan önündeki müşterilere bak. Hepsi dövecek gibi bakıyor.
<laughs> Abi valla be, seni valla bir saattir bekliyorlar.
Tamam tamam, ben gideyim de biraz çalışayım.
<laughs>
Çay içmeye gelirim belki yanına. Allah'ın fakiri seni. <laughs>
Öyle bana senden zengin olacağım göreceksin.
Fakir, al şunu da bugün çalışma. <laughs> Ee, beyefendi Ahmet Bey'di galiba.
Allah Allah ben gideyim de buna motor alayım.
Kusura bakmayın biraz geç kaldım ama şimdi hemen sıraya alacağım sizin arabanızı.
Bak küfür edeceğim ha.
Kardeşim ne küfür edeceğim ya, saçmalama, küfür filan etme, ağzını yüzünü kırarım senin ha. Zaten bir sürü araba var, param var param var, yapmıyorum lan seninkini, yürü git hadi.
Hadi yap ya. Tamam yürü git lan, en, en lüks araba orada benimdi.
Bakalım arkadaşlar arabalara. Bir tane Mercedes gelmiş, tamam, bu da Mercedes. Oo, polis arabası mı getirmişler? Acaba bunu kim getirdi? Hemen bunu önce yapmam lazım. Hemen şöyle tamirhaneye gidelim.
Benim o benim.
Ee, komiser bey kusura bakmayın, sizi ikinci sıradan birinci sıraya alıyoruz. Ahmet bey sizi ikinci sıraya alıyoruz. Kusura bakmayın lütfen.
La araba benim diyorum, benim benim.
Sus lan, konuşma, önce polislerin işini yapacağım.